Ay Umay, burası ne kadar güzel bir park. Her taraf yemyeşil. Kaydıraklar rengarenk, salıncaklar çok güzel. Keşke ben de çocukluğuma dönebilseydim. Çok isterdim.
Aa, annem sihirli deneyi yapabilirim. Çocukluğuna döndürebilirim. Aa, bakın bakın anne çocukluğuna dön.
Ah, ne güzel bir park burada. Hemen hemen kaymam lazım. Çok güzel Umay. Çok güzel bir park burası. Hemen kaydırağa binip kaymam lazım. Hangisinden kaysam? Turuncudan kayacağım. Çok güzel. Aa! Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Dur, maviden de kaymam lazım. Çok güzel. Aa, çok eğlenceli. Hemen hemen. Çok güzel. Çok eğlenceliymiş. Hemen salıncağa bineceğim şimdi de. Aa, yeşil kaydırak. Oradan da kaymam lazım. Kayıyorum. Aa! Burası küçükmüş biraz ama güzel. Salıncakta beni sallar mısın Umay? Beni salıncakta salla.
Tamam.
Aa, çok güzel, çok eğlenceliymiş. Yuhu. Aa, çok güzel. Ay, çok sevindim. Biliyor musun Umay? Aa.
Bakın bakın anneden.
Ay, ne oldu ya? Benim burada ne işim var Umay?
Anneyi değiştirdim.
Aa, benim salıncakta ne işim var? Ben buraya sığmamışım bile. Ah, kafam ağrıdı. Allah Allah, ben kaydıraktan da mı kaydım?
Evet.
Salıncağa da mı bindim?
Evet.
Allah Allah, ne oldu bana böyle? Aa, yorulmuşum bile biliyor musun? Şuraya oturup dinledim.
Anne ben seni de anneye dönüştürdüm.
Sen mi beni dönüştürdün? Nasıl dönüştürdün beni?
Bakın bakın diye.
Ah Umay'cığım, ama yine de çok eğlenceliydi.
Evet. Bakın bakın. Bakın bakın. Çocuk yeniden. Çocuk anne.
Aa, ne güzel, bir daha kayacağım.